Merhaba. Benim ismim ARAZ. Yeni bir YouTuber. Brawl Stars videoları çekeceğim. Oralardan bakabilirsin. Ders videolarımız da olacak. Bugünlük videomuz bu kadar. Brawl Stars videoları, eğlence videoları, her şeyi çekeceğim. Yeter ki siz aboneleri atın. Ben başlayacağım video çekmeye. Ben yeni YouTuber Max.
Ben de çekiyorum ya.
Heh. Tamam kız. Evet. Merhaba de Azra. Bu da kardeşim Azra.
Ya ben annemin telefonundan.
Ya tam merhaba de arkadaşlarımıza. Azra dur, arkadaşlarımıza merhaba de. Tamam. Durun. Tamam sen de çek. Al çek. Şuna bak. Hay, öyle değil.
Arka kamerayı aç. Ben göremiyorum.
Tamam. Açtım. Beni takip etmeyi, beni videolarımdan takip etmeyi unutmayın. Ve Brawl Stars oynuyorum. Zob oynuyorum. Birçoğu oyunun videosunu görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar. Bay bay.